Evet, bu bizim QYT KT 8900 cihazımız.
Evet. Başladı. Bekle.
Buradaki frekanslar. Bu üstteki 200'lü de onu değiştirdim. Başka ne cihazımız var? Bu bunun mic'ı. Bu V5'te. Bir de şey yapmıştık. PMR'da bir sıkıntı vardı. Onu nasıl değiştirdik? Şöyle değiştirdik.
Tamam.
Arkasına pil yuvası yaptık.
Ha.
18650 pillerden takviye yaptık.
O zaman
Ona bir pil yedeği yaptık.
bir dakika bekle.
Bu da onun mic'ı. Yani 3 tane cihazımız var.
Başlayacak ama dur.
Onlarla şey yapıyoruz.
7 7.
Şimdi
6 5 4 3.
antenimize gidelim. Evet. Evet, antenimizde Jipol bir anten. Bunu böyle ışıkla cırt kelepçeyle bağladık. Zaten mevkimizde bayağı bir her yeri görebilen mevki. İşte buradan nereden baksanız Gaziemir'e kadar. Buradan bu taraflar. Yani radar ışıklarına kadar şu tepeden görebiliyoruz. Ondan sonra şimdi bu taraftan da şu iki yer arasındaki yer Atatürk Mahallesi kısmı Bornova. Bu tarafa da sinyallerimiz gidiyor. Buca. Mevkimiz güzel. Şu karşısı Yamanlar. Şu da herhalde bir baz istasyonu ama kamufle etmişler. Buradan brandayla da örtmüşler. Şimdi bir baz istasyonu daha var bizim bu taraflarda. Şu karşıda gördüğünüz iki tane kocaman baca gibi olan şey de baz istasyonu. Yanındaki klimalarından belli zaten. Soğutuyorlar. Ama Türk Telekom değil. Ya Turkcell ya Vodafone olabilir bunlar. Çünkü bize pek bir faydası yok. Yani dediğim gibi şimdi antenimiz bu. Birkaç anteni daha yanına koyacağız herhalde. Yapıyoruz kendimiz bir şeyler. Tekrar görüşürüz. Bundan Pınarbaşı, ondan sonra Çamdibi'ni falan veya Karşıyaka'ya çok rahat çıkış yapılabiliyor simplex olarak. Tamam, tekrar görüşmek üzere.